Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün tatilin ilk günü ve biz piknik yapmaya plaja geldik.
Evet.
Arkadaşlar Berkaycık burada bir tane dinozor oyuncak almıştık ona buraya gelmeden önce.
Evet,
Şimdi bunu açmak için sabırsızlanıyor.
Evet.
Arkadaşlar çok akıllıca bir şey yaptım. Ben ayakkabının içine kum girmesinden nefret ederim. Yani o yüzden kumlu yerlere gitmeyi sevmem. Ama buradaki taşlar kumlu. O yüzden ben de yanıma terlik aldım. Şimdi değiştireceğim. Berkay ise oyuncağını açmaya başladı bile. Yardım edeyim mi?
Yok ya.
Yok ya, tamam, ben de o zaman değiştireyim sebebi. Aslında arkadaşlar hava soğuk gibi gözüküyor ama yani hayır, iyi hava. Hava açtı mı? Güzel mi?
Güzel.
Çok güzel, aferin.
Kaya aç.
Karnı aç.
Bana.
Arkadaşlar biz yemeğimizi aldık ve şimdi ise kaşık yok, bıçak sana lazım değil, al kaşık. Al, hepsini al. Şimdi herkese dağıtıyoruz.
Hayır.
Dur, bu tabak tekrar. Anne bana. Nerede? Göster, nerede kaybettin oyuncağı?
Ben arıyorum. Sana gitti bir tane.
Arıyorsun. Arkadaşlar Berkaycık az önce yanıma geldi. Bir tane eksik diye.
Evet. Evet.
Sonra birkaç tane bulduk.
Evet kabuğu.
Kaç tane var say bakalım.
1, 5, 6, 1, 5, 6, 7, 100, 6, 1, 5, 6.
Eksik mi?
Ne bu 106.
Bu ne? Sarı bir şey var.
Ha?
Ha yok, o pipetmiş. Berkaycık bilmiyorum ama. O arkadaşlar ben ilk önce yani bir şu kadar falan vardı. Sonra Berkay bize eksik deyince biz 5 tane falan bulduk orada. O yüzden tekrar aramaya gidiyoruz. Gel bakalım.
Evet.
Nereye götürdün? Bak gittiğin yollardan bakalım nereye götürdün?
Evet. Bir tane uçuyor.
Aa, uçan şey mi yok?
Evet.
Bir dakika, sen nasıl her şeyi hatırlıyorsun?
Evet. Ben kontrolümden düştü.
Ve düştü. Aa, gel bakalım.
Hadi arıyorum.
Ben de bakıyorum.
Buna bak.
Orada mı?
Hadi kaç.
Buldun mu? Yok yok, belki o kadar kazılmamıştır. Üstte bir yerdedir. Hı, nerede olabilir?